Hepinize merhaba arkadaşlar, whack oyunları serisinden bugün sapıkları döv oynuyoruz. Evet, biliyorsunuz ki böyle salak saçma sapan oyunları habire oynuyoruz. Hadi devam edelim. Böyle barlarda kadınlara sapıklık yapan insanları döveceğiz. Bu iyi çocuk bu. Buradaki şu an tuvalete giden sevgilisi galiba, bu, bu iyi çocuk. Şimdi iki tane abazan, hayvan, davar, iki tane baba dil atıyor bak baba şerefsize ağzına sıçtığım oğlum, şuna bak, bakışa bak adamın. Oo, senin ağzına yüzüne sıç- Oğlum ben olacağım var ya bunun sevgilisi. Oğlum bunları kurşuna ezerim, kurşuna. Her neyse. Şimdi ee, ne yapabiliriz? Etrafta bir milyon tane şey var. Hangisini kullanabiliriz? Şapka. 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 Ne yapacağız şapkayla? Şapkayla onunla. Oo! Şapkanın içinden bıçak çıktı. Beyblade atışı. Aa! Sapıklar öyle. Sapıklar öyle. Ne oluyor? O neyi bekliyor? Oh, bir şapka geri geldi. Abi güzelmiş. Beyinlerini siktik onların. Aferin bana. Süperiz. <laughs> Güzel. Diğer bir yöntem. Diğer bir yönteme geçelim. Kalemle bir şey yapabiliyor muyuz? Kalem. Kalem yöntemi. Hey, size numaramı vereyim mi? Bekleyin. Gel gel, yazıyorum gel. Kalemi mi sokacağız? Kalemi sokalım. Onların memelerimizin gücünü gösterelim. Kalemi dik koyduk. Aa! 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 <laughs> Aferin kız. Aferin. Eline yaranın. Oh, oha, üstüne otur, oturuşa bak. <laughs> Çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Şimdi acaba böyle oturması üstünde güzel ama kafasını patlattığı için bence kafasını patlatması daha kötü. Sevgilimiz gelince çok korkacak bizden eminim. Şemsiye yöntemi, şemsiye yöntemi deniyoruz. Şemsiye. Şemsiyeyi aldık. Evet, sapıkları ortamıza da aldık. Şemsiyeyi, bıçakları mı açacak şemsiyenin? <laughs> Oh, keşke şeyine soksaydık. Ben ninjayım. I'm the Gandalf. Öldüler mi? Ölmemiş. Şu ölmemiştir. Bacağına soktuk. Hepsine sokalım. Abi kılıç gibi şemsiye kullanıyoruz. Aa, ağzına soktuk. <laughs> Oh, bir de açtık. <laughs> Hak ettiniz bunu O Ç'ler. Tamam, şemsiyeyi kullandık. Kesin şuradaki dartlarda bir şey var. Combo yapmamız lazımmış. Bununla neyi kombolayabiliriz? Heh, dartla şunu komboladık. Evet, çok mantıklı. Gelin dart oynayalım baya. Adamlar dil atıyor bir de abazalar ya. Ne kadar içtiniz oğlum siz? Baba tipe bak. Allah senin cezanı versin. Aa, dart oynamaya geldiler tabi abazalar. Of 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 of. Aa, headshot. Aa, sırtından vurdu. Pek acımamıştır. Be ancak sırtına girdi. Başka var mı? Öldürürüm seni. Geber O Ç. Ö- öldün mü? Ölmemişsindir. Of, iyi acımıştır cana. Aa, geliyor. Aa. Aa. Evet, sırada ne var? Şişelerle bir şey yapamıyoruz. Kül tablası. Ha, şuradaki şişe. Tamam. Gelin bayanlar. Of. Of, çanta saldırısı yaptık. Sen de gel, sen de gel. Bak bu şişeyi senin götüne sokacağım. Ha, kırdık. Şimdi sokacağım. Şimdi daha güzel olur. Come on, come on. Of.
Oo, yapma, yapma, tamam. Aa, yazık. Vallahi acıdı canım. Canım acıyor. Yapma, benim canım acıyor. Ben böyle keskin şeyleri hiç sevmem. Açımız. Hair Club. Ne yapacağız şimdi? Çantayla vurduk birincisini. Diffuse'ladık. Birincisi bayıldı. İkincisine ne yapacağız şimdi? Oo! Headshot! Boom headshot! Boom headshot! Aa, saçımızı açtık. Ne yapacağız lan saçımızda? Toka saldırısı! Toka saldırısı! Toka! Toka! O nasıl bir tokaymış? Kılıç mübarek. Sen, sen de sıra. Sen de sıra. Daha çok toka. Yalnız o toka değil, kılıç birader. Ben onun toka olduğunu düşünmüyorum. Yalnız daha ateşli ve seksi olmadık mı şu anda? Yani korkuyorum ve çıldırıyorum yani. Of! Lambalar. Lambalarla bir şey yapabiliyor muyuz? Aha. Kadınlar tuvaleti. Oo, kadınlar tuvaletine gitmeme izin vermiyorlar. Siz kimsiniz? Aa, eline verdik. Diğeri de A F K kaldı galiba. <laughs> Mortal Kombat. Mortal Kombat. Diğeri tam bana bağladı. Ona ne yapacağız? Ona ne yapacağız? Of, ona da koyduk. Sizi gidi abazalar sizi. Eteme bakma. Gel gel tuvalete gel. Gel tuvalette ne yapacağım? Gel bak. Gel. Güvenlik görevlisi de bak bak. İzliyor. Manyağa bak. Staff. Yalnız ağzına sıçtık helal. Of, sular aktı, boklar aktı. Eee. Sen orada yatan şanslısın bak. Diğerine neler yaptım. Müzik kutusu. Müzik kutusuyla ne yapabiliriz acaba? Oo, bana müzik çalar mısınız? Birlikte sapıkça dans edelim. Nasıl da oltaya geldiler. E, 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 e. Bizim eteğimiz de yalnız çok kısa. Of! Combo! Müzik! Piyano! Elinize verdim. Elini. Aa, güvenlik geldi. O güvenlik bir de onların üstüne zıplıyor. Sen nasıl bu hayvanları içeri sokarsın? Seni de döverim bak. İki tane bilardo sopasını birleştirdim. Bakalım ne yapacağız? Ninja mı olacağız? Ne yapacağız? Selam baylar. Bakın gelin bilardo oynayalım gelin. Al sen de oradakini al. Bak beyni çalışıyor ama işte abaza, şerefsiz bunlar. Aa, mızrak atmaca. Adam delindi be. Adam ağlıyor be. Başka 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 başka. Bunu da sokalım, bunu da sokalım. Ha, bunu da diğerine mi sokacağız? Evet, nasıl da biliyorum. Bok kaçarsın, gel buraya gel. Gel buraya gel. Ben I'm the ninja. Ben, ben konuşmayayım bence, siz acıyı izleyin. Hadi gençler gelin, bu sefer gerçekten oynayalım. Şeyin lan bunun adı Bilardo. Hadi hadi gel gel. Git ıskatayı al arkadan. Yalnız biz kötü domaldık böyle yani, hayvan gibi. Oha, bakma benim götüme. Lan hayvan şerefsiz. Bak o da ona kızıyor, bak bak niye bakıyorsun diye. Ama kafasına iyi koyduk. Öldü, ölmüştür yüzde doksan. Şimdi bundan sana sokacağım. Öl oçe. Aa, ağzına verelim, ağzına verelim. Ağzına verdik. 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 Daha çok. Aa, aa.
Hayır çocuklar buraya gelin. O ne lan? Ses geliyor. Polis mi çağırdık? Aa, güvenliği çağırdık. Ağzına sıç şunların. Hadi iki tane dangalak üfleyerek öldürebilirsin. Of of of. O çene. Of. Bu tek yumrukla ölmüştür lan. Oo, camdan attık, çok güzel. Sence hangisi daha kötü? Kafanızda oraya kırılması mı? Yok, bu daha kötü. yüzde doksan dokuz bu daha kötü. Otobüs çarptı. Hadi bu belki kurtulur. Hey selam. Of. Habire bu çanta taktiğini kullanıyoruz. Güzelmiş. Of. Of, iyi vurduk. İyi vurduk, acımıştır. Şimdi ne yapacağız? Ha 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 ho, merdivenlere götürüyoruz. Aşağı mı yuvarlayacağız? Aşağı mı yuvarlayacağız? İki dakika sonra. Ne yaptık lan iki dakikada, çok merak ediyorum. <laughs> Çatıya çıkarmışız. Uç! Uç! Üç seni. Üç. Ha sevgilimiz. Korktu adam. Ha, yok, umurumda bile olmadı. Sizi gide öçeler. Ha bu geçenki oyunlardan komşunun ağzını sıçan adam. Tabi bunun sevgilisi de böyle olur tabi. Bir şey beklemiyorum yani diğer çektiğim whack oyunlarından. Topuk tekniği, topuk tekniği. Hadi. Of, bıçak çıktı. O Assassin's Creed olmalıyız biz. Of, of. Şelale, şelale, şelale. Al, al. <laughs> Dünyanın en kötü yerine vurduk. Ayağımız zor çıktı. Abi böyle bir şey olamaz. Çanta, çakma çanta tekniği. Çantamız içinde laser gun varmış. Oo güzel çanta tekniği. Çanta tekniği. Hata bu değil. Elektrik şok silahı. Abi. Oradan şok aldığını düşsene. Elektriği veriyorlar oradan. Karı çıldırdı. Karı çıldırdı. Aa, bir de ona ver, diğer ona ver. Aa, bir ona, bir ona, bir ona, bir ona. Böyle gidecek bu. Neymiş bu? Lipstick'le saldıracağız. Ruj. Oo, ruj saldırısı. Oo, hazır mısınız? Dudağa bir öpücüğe. Sen de ister misin? O da ne? Pipisine bakıyoruz. Of, tabancaymış. Bacağından vurdum onu. Sen ne sandın beni? Öte. Ellerine verdim ha. Ellerine verdim ha. Ver. Ver. Biber gazı. Biber gazı. Biber gazı tak tekniği. Biber gazı arıyoruz. Dur. Dur. Of. Of of of. Gözlerine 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 gözlerine. Tamam, bu diğerleri kadar kötü değilmiş. Oo, daha çok geliyoruz. Öldüler, tamam öldüler. Şimdi ne yapacağız? Biber gazıyla. Aa! Defeated. Ama o kadar kötü değil ya. Diğerlerini de öldürüyoruz. Bunda en azından yaralanıyorlar. İyi yani, iyi kurtuldular. Hazır mısınız? Bu da nedir? Bu da nedir? Ne yapacağız bununla? Of! Mızrak! Mızrak kafasına fırlat. Evet! Artık tahmin edebiliyorum. Ben de psikopatlaştım.
Bu kadar mıydı? Bu kadar kısa mıydı? Neyse. Evet arkadaşlar, sapıkları iyi dövdük, ağızlarına sıçtık. Siz de böyle şeyler yapmayın sakın. Yapın diyeceğimi sandınız. Biliyorum, yapmayın. <laughs> Güzelce gidin polise arayın, polise söyleyin ben mikrofonu niye vuruyorum ya. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Siz nereye geldiniz bunu unutmayın. Ve bu arada e, son zamanlarda çok çok fazla büyüdüğümüz için aylık elli milyon izlenmeye kadar çıktık ve çok fazla bizi sevmeyen, çekemeyen, kıskanan insanlar da birikmeye başladı ve sürekli beni kötü yorumlar yazıyorlar ve bu beni üzüyor. Benim istediğim N D N G ailesinin benim yanımda olması ve yorumlarıyla, e, videoların altındaki yorumlarıyla desteklemesi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu videoyu neden beğendiğinizi yazan yorumlar yazmayı unutmayın aşağı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Cebili karını vurdum. Saninkine de, seninkine de ve şu arkadakininkine, sizinkileri ellemedim iğrençler. Siz zaten yok. Selam canım, hoş geldin. Burası benim garajım. Dünyanın en iyi garajcısının yeri burası. Cibili orada. Sen kimsin? Bu